Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Sizlerle bugün köy manzarası eşliğinde keçi güdeceğiz. Ve bu arada nohut ekme zamanı da geldi. Nohut ekiliyorlar. Umarım videolarımı severek, beğenerek izliyorsunuzdur. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de. Niye yoldun? Niye yoldun? Bana.
Evet.
Daha fazla video için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Anne,
Evet, sendeyiz.
Bahçe. Güzel, güzel çiçeklerim açmış. Güzel çiçeklerim açmış.
Şu şöyle yukarı doğru çıkalım da şu aralarda toplasın.
Sabah geliyor, sabah.
Gel kızım. Gel, gel.
Biraz kokluyorum çiçekleri. Ay, çiçek gibi kokuyor yani. <laughs> Ya. Ama ben bunları da götüreceğim.
Onlar çağlı olacaktı. Niye yoldun?
Olsun. Çalı mı? Çalı mı? Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bir de beğenmeyi unutmayın böyle. Hani o da böyle yazıyorlar ya. İşte böyle çiçekli olursa sizi seviyorum. Bir de böyle yapın diyor. Lan açıklanacağım mı geçeyim?
Bence keçi gütmek çok zevkli. Hem böyle geziyorsun hem de yani doğada oluyorsun ya. Zevkli bir şey bence. Doğada olmak huzur veriyor bence ya. Ben rahatlıyorum. Ya böyle canın sıkıldığında falan dışarı çıktığında böyle bir nefes aldığında, bir şey yaptığında insan böyle rahatlamış gibi hissediyor kendini. Ve böyle doğa ve manzara karşısında insan kendini iyi hissetmemesi de <laughs> mümkün değil yani. Başka merak ettiğiniz ilgili videolar ya da neyi merak ediyorsanız yorumlara şununla ilgili de video yapar mısınız ya da şu merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız sevinirim. Umarım videolarımı severek, beğenerek ve beni severek, beğenerek takip ediyorsunuzdur. Videolarımızı da severek, beğenerek izliyorsunuzdur. Bu arada sabahleyin keçimiz olmuş. Bir tanesi ölü. Yine ölü doğmuş. Onu çok erken olduğu için çekemedim. Bir tanesi de herhalde böyle engelli, ayaklarının üstüne duramıyor. Allah'ım hayvanlara yani yardım etsin. Başka şeyleri de söylemek istiyordum ama toparlayamadım. Yani engelli olduğunu tam da değil yani böyle tam ayağının üstüne basamıyor. İnsan ister istemez üzülüyor. Biberonla falan emdiriyoruz.